Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefon açıyoruz. İnternetten aldık. Gördüğünüz gibi Huawei Y6. Arkasına falan bakalım. Sanki birazcık açılmış. Buranın burada olması lazımdı ve açılmamış olması lazımdı. Sanki birazcık açılmış. Ama olsun, içindekinin durumu yani önemli olan. 2018'miş yalnız, onu da unutmayalım. Hemen açıyoruz. Evet arkadaşlar. Yine dolandırıldık. Bir şarj aleti bile çıkmadı. Şarj aleti bile çıkmadı yani. Arkadaşlar kamerayı görebiliyor musunuz? Kaç pikselmiş? 13. Kaç? 13. Evet. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, önünde böyle. Yine dolandırıldık. Yani ama hafifliği güzel yani. Hafifliği güzel. Boyutu da güzel. Ama kırık. Evet arkadaşlar, buradan ne anlıyoruz? İnternetten hiçbir şeye güvenilip alınmaması. Ben böyle telefonu attım. Attım gitti. Arkadaşlar bir daha internete güvenmeyin sakın, yoksa böyle kırık, böyle kamerası bile kırık şeyler çıkabiliyor. Yani kıyafete bile güvenmeyin ya, küçük çıkar. Huawei'ymiş. Niye böyle ışığa gelince bu kadar şey oluyor? Neyse. Böyle. Arkadaşlar yalnız biz sizin için böyle videolar çekiyoruz. Bunlara bu kadar para veriyoruz. Bizim kanalımıza bir abone olup like atmayı unutmayın ya. Biz abone olunmayacak adamlar mıyız ya? Sizin için böyle şeylere para veriyoruz. Dolandırılacağımızı bildiğimiz halde size video çıkartacağız diye böyle boş şeylere para veriyoruz. Baksana yani her taraf bile şey. Ya içinden bir şarj aleti bile çıkmadı arkadaşlar. Dolandırıldık. Kapat.